AK Parti Genel Başkan Vekili Numan Kurtulmuş, emekli ve memur maaşlarına ilişkin konuşma yaptı. Gerekli zamlar verilecek dedi.
Fiyatlar yükseliyor. Yükselirken bir taraftan fiyatları indirmek için mücadele ederken ona başlıyoruz. Diğer taraftan da milletimizin alım gücünü artırmak için hem asgari ücreti tarihi bir şekilde yükseltiyor hem de önümüzdeki günlerde inşallah memur ve emekli maaşlarında da düzenlemeler yapılarak vatandaşımızın alım gücünün azalmaması için üzerimize düşen sorumlulukları yerine getirmeye gayret ediyoruz. Asgari ücret ne kadar oldu? 4253. İnşallah memurlara da gerekli ilaveler verilecek.
Emekli maaşları 3 Ocak'ta netlik kazanacak. Temmuz ayı ile Aralık ayının arasındaki enflasyon hesaplanarak emekli ve memur maaşları 3 Ocak'ta netlik kazanacak.